Merhaba, ben Nurcan Arslan. E, bugünkü videomuzda evimizde mini bir cilt bakımı nasıl yapabiliriz? Bununla ilgili küçük detaylar, püf noktalar sizlere vermeye çalışacağım. Tabii ki herkes cilt bakımını bir enstitüde, güzellik salonlarında, güzellik merkezlerinde yaptırmayı tercih ediyor. Fakat ayda bir yapılan bu cilt bakımlarında derinden temizleme işlemleri yapılıyor. Fakat bizler ise evimizde cilt bakımını nasıl yapmalıyız? Herkesin evinde salonlarda olan profesyonel aletler, ürünler olmayabilir. Fakat bizlerin en küçük bir buhar makinesi dediğimiz vapozon cihazımız yok ise bile daha önceden tencereyle sular kaynatılıp işte buhara cildimizi veriyorduk. Bunlara hiç gerek yok. Banyodan sonra cildimiz zaten yeteri kadar nemi alacak. Banyodan sonra cildimize biz peeling yapabiliriz. Peeling genelde ince granüllü olması gerekiyor. Kalın, e, bu turşu tuzu gibi olan peelingler cildi çizer. Biz yağlı cilde, kuru cilde, hassas cilde her şeyi krem bazlı peelingleri tercih ediyoruz. Peelingleri de parmak uçlarımızı ıslattıktan sonra dairesel hareketlerle yukarıya yukarıya, yani yer çekimine karşın kalp istikametine doğru masaj yaparak hep yukarıya peeling yapmamız gerekiyor. Peeling normalde ölü tabakanın, yani ciltteki kirin, izin, birikintilerin temizlenme işlemi, arındırılma işlemidir. bir ila iki dakika kadar yapılmalıdır. Daha sonra yüzümüzü yıkarız. Yıkadıktan sonra da peelingden hemen sonra eğer siyah noktalarımız var ise, hiç biz cilt bakımına, profesyonel cilt bakımına gitmediysek Kleenex dediğimiz ince kağıt mendillerle işaret parmaklarımıza sararak dairesel hareketlerle gözenekleri asla tırnak ucunu kullanmadan parmaklarımızın yan et kısımlarıyla dairesel hareketlerle sıkmaya çalışırız. Çıkan siyah noktalar zaten orada yüzeyde olduğu için çıkacaktır. Siyah noktanın üstü öncelikle bir kir, daha sonra da yağ sebum çıkacaktır. Arkasından ise e, cildinizi tonikleyebilirsiniz. Eğer ürünlerinizi kullanıyorsanız, bir ürün kullanıyorsanız o ürünün alkolsüz toniğini kullanabilirsiniz. Eğer tonik kullanmıyorsanız da saf gül suyunu kullanabilirsiniz. E, tonikledikten sonra da cildinizin nem ve yağ dengesine göre de eğer cildinizle ilgili doğru bilgi verildiyse size ve ürün kullanıyorsanız o zaman yağlı ciltler kil maskesi, yağ dengeleyici maske, kuru ciltler, hassas ciltler de nem ağırlıklı maske kullanacaklar. Maskeler genelde on beş ila yirmi dakika kadar ciltte bekletiliyor. Göz altlarına asla sürülmüyor. Maskeler bekletildikten sonra da ılık suyla veya da şoklama etkisi istiyorsanız soğuk suyla cildimizi yıkadıktan sonra da direkt nemlendirici gece veya gündüz kreminizi kullanabilirsiniz.